Evet arkadaşlar, BabaKızFutbol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün Midtjylland Fenerbahçe maçını izleyeceğiz. Bugün üç takımımızın da, Türk takımımızın da maçı var. Bu arada üçüne de e, şans diliyorum. İnşallah kazanırlar. Ve hepimiz de devam ederiz yolumuza.
İnşallah.
Ee, bakalım ne olacak, ne düşünüyorsun? Çok eksiğimiz var yani, bilmiyorum.
Vallahi ben içimden şöyle bir iki bir geçiyor be.
Zor olacak. Hani, hani tam böyle
iki bir. Zor değil ya. Bu sene o tak, bu takım o kadar iyi değil. Bakma sen yani.
ya hayır, bizim çok eksiğimiz var, sarı kart sınırımız var.
Eksiğimiz var evet.
Yani full yedeklerle çıkıyoruz gibi bir şey. Zorlu olacak, yalan yok bizim maç. Ama inşallah yani yeneriz. Yenmemiz de lazım çünkü beraberlik bile yani yetmeyebilir. Avrupa'da bu kadar erken veda etmek istemiyorum. Yani güzel transferler yaptık, güzel eklemeler yaptık. Yani bu kadar da kolay e, bırakmak istemiyorum Avrupa'yı.
Bu yeni gelen transferler de bundan sonraki şeyde oynayacaklar artık.
Yani evet, hani o yüzden bakalım ne olacak. Ee, böyle ben de böyle bir iki sıfır diyorum, bir sıfır diyorum.
İnşallah ya, Allah duysun sesini inşallah.
<laughs> Yeneceğiz yani, biz yeneceğiz. Bakalım. Ama sen de diğer maçları bize bak, gel söyle, takip et.
Luis Godinho, Portekiz Futbol Federasyonu'ndan Godinho
<laughs>
Yeneceğiz.
bu maçta düdük çalacak. Rui taraftarlarımızın bulunduğu tribüne doğru gitti.
Ben eksiklerimize baktım. Eksiklerimizden ilk on bir çıkar.
Tezahür ilk düdük.
Arkadaşlar maç başladı.
Hadi hadi.
Kritik maç başladı.
Fenerbahçe'mizin kazanacağı bir maç olur inşallah.
Başarılar Fenerbahçe. Anlatım pozisyonumuzun hemen önünde yer alıyor.
Hadi hadi hadi.
Peter Kaç. Şimdi Szymański sıyrıldı.
Hadi gözüm hadi.
Of!
Sebastian Szymański pas denemesi.
Hadi hadi yavrum hadi top yerini bulsun ya.
Son anda müdahale. Kaleci Lössl.
Lan be.
Tecrübeli Lössl.
Lan lan.
Şimdi topu aldı Lössl.
Şurada var ya bir tane defans şey forvetimiz olsa.
Yine Szymański sol kanatta oynamıştı, bir performans sergilemişti.
Bence o kadar eksiğimiz olmasına rağmen iyi başladık.
Şimdi Tadic.
Tempolu başladık. Oğlum be.
Dušanki, Sebastian Szymański uzak noktaya çevirdi savunma.
Oh, hadi ya.
Lan bir be.
Kaleci Edin Dzeko.
Ah.
Bir anda topu önünde buldu.
Dedem ne yaptın?
Hadi ya hadi. Al şu topu ya.
Hareketlendi orada Mert Hakan. İsmail gördü Tadic'i. Dušan Tadic'le
Hadi oğlum.
Hadi ya.
geliyoruz. Dušan Tadic. Şimdi sol tarafa Szymański.
Ah
Topla
Ay.
olmadı ya.
buluşamadı Szymański.
Abi şut gibi şey şey yapıyor.
Lössl ayağa kaydı.
Bak.
Lössl sonrasında Diao.
Vallahi bir hata yapacaklar ama biz hep kaçırıyoruz hataları yaptığını.
Çaski pası iyi. Tadic, Tadic aradan oynadı En-Nesyri'ye doğru.
Hadi be ne olursun ay Allah
Lössl ayakta topu aldı.
Ay bravo bravo bravo.
kahretmesin ya.
Dakika on yedi.
Hadi.
Dušan Tadic.
Hadi.
Tadic çekti sol.
Hadi Allah kahretmesin.
Asici be. Fred çevirdi kale sahasına doğru.
Nerede top nerede?
Ay!
Ay yine dünyaları
Lössl.
Ters vurdu, girsene kaleye.
kaçırıyoruz ya.
Kalabalık geldik, iyi geldik. Lössl oyun hareketlenecek.
Aa, Ajax bir atmış lan.
altmış mı Ajax'ta?
Aa, bak oraya baktım gördüm.
Sağ kenarına gönderdi.
bir sıfır.
Djiku'yu Luis Go topu alıyor.
Beşiktaş maçı kaç?
Bakalım.
Şimdi
Hemen sikeyim seni.
Gole bak.
maalesef Diao
Saçma bir gol yedik. İyi de başlamıştık.
Ya nasıl vurdurttunuz o adama ya? Abi yok ya.
Herifin omuzuna mı çıkmış lan orada?
çıkan Diao.
Ha? Düştü ya arkadaş ya.
Ne o kadar eksiğimiz var. Yani.
Eksik meksik şey değil.
Ya net şey değil baba. Def kanatta orta saha oynatıyorsun.
Enteresan yani her şey.
Sorya'nın pası Fred. Girdi araya Fred. Pasını da verdi. Haydi Dzeko. Edin Dzeko şimdi En-Nesyri'ye. En-Nesyri.
Var be En-Nesyri!
En-Nesyri! En-Nesyri!
<laughs> Ulan bu En-Nesyri var ya.
Yusuf
En-Nesyri!
Çok iyi
En-Nesyri!
Yusuf En-Nesyri.
olacak be.
Attı golünü.
Daha da iyi olur.
Bir bir.
Orospu çocuğu.
<laughs> Ama Dzeko da
Şimdi
Bir bir.
güzel pas verdi.
attı lan bir de.
Çok iyi çıktı.
Göte bak.
Fred topu kazandı, gördü
Allah'a şükür.
<laughs> Oğlum müthiş gol attı lan çocuk.
Dzeko'yu. Dzeko pasını verdi En-Nesyri'ye. Yusuf En-Nesyri.
İyi oldu yani, çok kısır geçiyor arkadaşlar çünkü hani yoğunlaşamıyoruz.
Dördüncü golünü atıyor. Yusuf En-Nesyri.
Yani eksiklerimiz de çok var. Ama iyi oldu bir bir. Bir de iki bir yapsak falan var ya.
Beşiktaş sıfır sıfır, Galatasaray bir sıfır devam.
Santra yapalım. Pas denemesi Yusuf En-Nesyri.
Galatasaray saftırı yani saflığına da
En-Nesyri yine
Bak.
oynasın.
geçmedi pas. Vidal
Çok
En-Nesyri'ye bak, iki türlü pas kal.
paslarına dikkatli olalım.
kolay bir şey çıktı kura onlara, ilk sekize giremiyorlar.
Fırsatlar bulabiliriz rahatlıkla. Son.
Kızım onlar bir de bir takıma şey oldular, puan kaybettiler, hatırlıyor musun?
Paulinho.
Ya çok kaybettiler düşük takımlara ya hani.
Aral. Aral Şimşir.
O takımda tek puanı var galiba. Bir tek.
Onun pası dikkat edin. B. Lössl
Ah.
Ulan be.
yine kaptan B.
Ama ilk sekize
Oğlum boş yapmayın ya.
İçinde girdik.
girmemeleri biraz Galatasaray'ın kendi hatası yani. Hatta burada zaten en zor kura bence Beşiktaş'a çıktı.
Paulinho. İrfan
Beşik İnşallah bugün de yenerler,
Beşiktaş.
ceza sahası dışında İrfan Can.
onlar da kalır ya. Çok istiyorum açıkçası ya. üç yani zaten Galatasaray kesin hani ilk sekizde olmasa da yirmi dörtte ama Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin de kalmasını istiyorum açıkçası Avrupa'da.
Uzun bir top. En-Nesyri'ye doğru. En-Nesyri sektirdi. Edin Dzeko tek pas geldi ama. Topu alamadı Mert Hakan, savunmanın müdahalesi var.
Beşiktaş.
Yarı bitti.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti.
İlk yarı sona eriyor.
Yani ilk yarı iyi başladık.
Bir birlik eşitlik.
Böyle biraz saçma bir gol yedik.
Sevgili futbol severler, ilk kırk beş dakikada
Sonra biraz durakladık.
Durakladık ama golümüzü bulduk. Yani biraz daha basarsak edersek biz bence yeneriz de.
önce yirmi yedide Diao'yla Midtjylland öne geçti. otuz dokuz En-Nesyri ile ve top dışarıda taç.
Bakalım ne olacak ikinci yarı. Evet arkadaşlar ikinci yarı hepiniz hoş geldiniz. Vallahi
Savunma. Atağımız sürüyor. Mert Hakan. Szymański bir ortada ondan.
Bir orta gol getir. Gol be!
gol be!
Edin Dzeko!
Gol! Edin Dzeko!
Edin Dzeko! <laughs>
<laughs> Edin Dzeko be!
Dzeko, Dzeko, Dzeko!
<laughs> Allah'ıma şükürler olsun ya.
Öne geçiyoruz ikinci yarının başında.
Devam devam.
Tecrübe.
Güzel. Bu güzel oldu işte.
Szymański'nin ortası. Ön direkte.
Çünkü adamlar açılacak mecbur.
Dzeko'nun dokunuşu, gol dokunuşu.
Çok klas attı ya.
Ya.
Neden be?
Ne demiş biliyor musun Edin Dzeko?
Akıllıca dokundu, gol attı.
Kariyerimde planlama yapsam demiş. Ee, daha önceden Fenerbahçe'ye gelip oynamak isterdim demiş.
iki bir öndeyiz.
Düşünsene otuz üç otuz iki yaşlarında geldi dedi.
Avrupa Ligi'ndeki İsmail'den Yusuf En-Nesyri çekti soluna.
Allah!
En-Nesyri, kaleci Lössl. Lössl'da kaldı top. Pasını da verdi.
Zaten hep o kanattan geliyor çakallar ya.
Osorio
Neden be? doksan altı doksan yedi iki gol kaldı.
takımımızı öne geçiren gol
Herhalde yanlış hatırlamıyorsam Doğuş.
Edin Dzeko'dan geldi.
İki gol kaldı dört bininci golümüze. Fenerbahçe tarihine yazılacaksın. İnşallah Dzeko atar ya. Üçüncü golü kim atmış?
İnşallah.
Tahmin et. Alex de Souza.
Üç birinci golüm.
<laughs> Şimdi dört bininci goldü.
Ayağa kalktı Çağlar.
Baba. Seyre bak. Galatasaray'ın kaçırdığı pozisyona bak bak.
Pasını Sörensen. Orada Osorio, Paulinho.
Bak. Tık.
Baskı geldi Fred'den Anderson'a. Lössl.
Galatasaray.
Buksa'ya doğru Buksa indirdi.
Allah'ım sen.
Osorio. Neyse
Hayır.
Ay.
ki top dışarıda.
Anlık bir kalp krizi geldi ya.
Çiçek.
Galatasaray maçı iki sıfır oldu. Biz de gole bakıyorduk arkadaşlar ya.
Yao. Osorio kafayı vurdu.
Beşiktaş sıfır sıfır devam.
Buksa yerde, faul düdüğü.
Ajax ya. Zor, zor maç yani.
Beş, Galatasaray'ın fikstüründeki en zor maç şu.
Ha.
Paulinho'ya, Paulinho onun ortası. Neyse ki top İrfan Can'da.
Vallahi çocuk çok iyi ya senin. O bilmem arası şimşek midir ne ya?
Kafa vuruşu sonrası İrfan Can Eğribayat.
Lan ne yaptınız?
Bir anlık dalgınlık ama dikkat, İrfan Can çıkardı.
Allah!
Sonrasında top dışarıda.
Oh.
Dikkat edelim.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Gözünüzü seveyim ya. Bak böyle kaldım, kilitlendim ya.
Beraberlik golüne yaklaştı Midtjylland. Konsantrasyon kaybı, bir anlık dalgınlık ama burada İrfan Can Eğribayat önemli kurtarış.
Hepsi birbirine bıraktı topu, Allah sizi kahretmesin. Aslanım benim be.
İsmail Yüksek.
Aa!
Gol.
Şimdi top kaybı.
Nasıl faul vermedi? Topa mı müdahale etti o ya?
Paulinho.
Bilmem. Ana!
Değişiklik.
Galatasaray'ın kaçırdığı pozisyona bak dolu.
Bak şu an kaçırmış.
Ya Batshuayi bir tane daha forvet alacaklarını <laughs> duyunca iyice halden kesildi.
Castillo çıkıyor Midtjylland'da. Castillo oyundan alınan isim.
Bak Doğuş. Her şey yararlanır ondan İsmail Kartal.
Şimdi Fred. Top bizde Fred.
Nazlı bir oyuncu, anladın mı? Bizde de nazlıydı.
Mert Hakan. Edin Dzeko verdi pasını Mert Hakan'a. Mert Hakan
Ay.
Ya.
dışarıya. Mert Hakan.
Biraz acele vurdu. Şimdi bu yirmi dakika, şimdi bu yirmi dakika da geçmez ha.
Pas yapın biraz ya. Hayır pas yapmaları lazım biraz.
<clears throat> on dakika dayanın bak.
Ve
Kurban olayım dayanın.
Biraz Dzeko ya.
Bisko.
Gelsin.
Orada Fred, sonrasında İrfan Can.
Aa, aman diyeyim böyle bir gol yemeyelim bak.
Seken top. İrfan
Gol yedik.
Ya ay sıçayım böyle işin içine ya.
ve gitti oraya.
Belliydi ama belliydi ya.
Şimdi
Şu an bir canlıya baksana Doğuş.
Biskov. seksen altı
Belliydi ama biz bittik yani.
iki iki. Top Midtjylland'da.
Abi adamlar hala yükleniyor ya. Biraz enerjik bir şey gösterin ya.
Bak Jensen.
Bir reaksiyon gösterin ya.
Ondan pas İsmail kademede. Anlık tereddüt. Buksa gidiyor.
Allah'ım.
Djiku'nun müdahalesi. Oyun duruyor.
Kırmızı kart.
Ve serbest vuruş kazanıyor.
Güzel faul yaptı. Yapacak bir şey yok.
Abi bir değişiklik de bu olur mu? Tamam şeyin yerinde yok. Abi Cenk'i koysana. Sen daha ne vermiş ya.
Franculino en az altı dakika işareti.
<laughs>
doksan artı bir Franculino yaptı ortayı, İrfan Can yükseldi. Topu iç. Serbest vuruş kazanıyoruz. Elbette averaj hesapları devreye giriyor.
Şu gol boşuna yedik ya.
Bak taç atışını kullanıyor. Çağlar. Çağlar. Fred. Fred aman riskli bir pas neyse ki.
Ay.
Top İrfan Can'da. Araya giremedi Gogorza. Nefesimizi tuttuk. İrfan'a baskı var.
Ya bu ne ya?
Araya girmek istedi top İrfan Can'da.
Saçlarım beyazladı. Bu ne ya?
İrfan Can doksan artı beş. Taç bizim.
Tamam ya. Biz herhalde çıkacağız.
Taç bizim.
<laughs> Adamın tansiyonu çıktı artık her yerden taş bekliyor.
Gözlerim de görmüyor.
İsmail.
Tansiyonum çıktı vallahi ya.
Şimdi şık pas İrfan Can'a.
Düşürdü ya.
İrfan Can içeride. İrfan attı çalımı.
Gol!
İrfan çevirdi, kaleye
Hadi be ya.
Anasını satayım ya.
hazırlıyor. Korner inanılmaz. İnanılmaz.
Galatasaray gol atmış.
Aynen. Şu an
Evet arkadaşlar, maç bitti.
Turgay ve Danimarka'da maç bitiyor. iki ikilik beraberlikle dönüyoruz.
Yani beraberlik Midtjylland da çıktı büyük ihtimal.
Midtjylland deplasmanından sevgili futbol severler.
Biz de çıktık. Ee, ama Beşiktaş büyük ihtimal yenildi değil mi? Beşiktaş maçı bitti mi Doğuş?
Beşiktaş maçı bir sıfır devam ediyor.
iki
Beşiktaş maçı
Nasıl?
ikilik beraberlikle dönüyoruz.
devam ediyor. bir sıfır yeniliyor. Yani büyük ihtimal Beşiktaş çıkamayacak.
Boş mu? Bitti
Kulübemizde
Bizimkisi de belli mi
ya.
herkes birbirine bakıyor.
bilmiyorum ama belli mi?
Yani şu an görünüşte biz çıktık.
Şu an yirmi dörtte görünüyoruz.
Çok kritik.
Çıktık görünüyoruz. İnşallah öyle de biter. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Galatasaray'da iki bir yenildi.
Beklemedeyiz.
Onlar da playoff'lara kaldı.
Burada bir sıfır bitti.
Artık bundan sonrasına devam edeceğiz iki Türk takımı olarak.
Şu an yirmi dördüncüyüz ama beklemekteyiz şu an. Hala bekliyoruz.
Kendinize dikkat edin. <laughs> Hoşça kalın. Ya bu kadar eksiye iyi oynadık.
Bekliyoruz.
İşte o iki bir yenseydik hiç bu kadar streslenmeyecektik.
Çok kritik.
Vallahi hop oturup hop kalktık.
Büyük bir heyecan yaşıyoruz.
Yorum atmayı, abone olmayı unutmayın.
Herkes ayakta.
Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Ellerde telefon.